Bu şeffaflık nedir? Nereden ortaya çıktı?
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sezgin Tanrıkulu, İskenderun ilçesinde partililere yaptığı konuşmasında Suriye olaylarının en çok Hatay'ın etkilendiğini belirterek sınır karşılıklı açık, ticaret karşılıklı açık, insan geçişi karşılıklı açık, her taraf gümrüksüz geçiş, her taraf serbest bölge olmuş bir gayri resmi serbest bölge var burada diye konuştu.
Örgütünü de tanıyor, başkalarını da falan tanıyor. Neye eğilimli olduklarını da biliyor. Neye eğilimli olduklarını. Böyle bir güçle, böyle bir güçle mücadele etmek durumundayız yani.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sezgin Tanrıkulu, Cemevi yönetiminin davetlisi olarak geldiği İskenderun'da önce Cumhuriyet Halk Partisi ilçe teşkilatını ziyaret etti. Tanrıkulu parti binasında yaptığı konuşmasında bu iktidar IŞİD ve El Nusra zihniyetinin akrabasıdır. Onlara ev sahipliği yaptılar ve yapmaya devam ediyorlar. Bu ortam içerisinde Türkiye nereye gidecektir soruyorum diye konuştu.
Her taraf serbest bölge olmuş. Bir gayri resmi bir serbest bölge var burada değerli arkadaşlar. Böyle bir duruma beraber yok demek zorundayız. O da burada sizlerin kararlı iradesinden geçiyor.
Ülke gündemine yaklaşan yerel seçimlere ve Suriye olaylarına da değinen Tanrıkulu, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın parti temsilcisiyle yaptığı konuşmasına değinerek Cumhurbaşkanı il ve ilçe başkanlarının mal varlıklarını araştıracak olursanız Anadolu'da illerde ve ilçelerde başkan bulamazsınız demiş. Peki niye? Kendi kadrolarını da nereye eğilimli olduğunu çok iyi biliyor. Böyle bir güçle mücadele etmek zorundayız. Yine bu seçimde siyasi etiğe karşı kamunun bütün mallarını elde ettikleri ranta ve büyük güçle ortaya çıkacaklar ifadelerini kullandı.